Buğdayla alakalı kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Abi mikrofonu sana uzatıyorum. Önce seni tanıyalım, sonra da konuya geçelim. Buyur.
Merhaba çiftçi arkadaşlarımız. Ben İbrahim Bektaş. Yozgat Boğazlayan Özler Köyü Fethi Mahallesi'nde ikametgah etmekteyiz. Abim Sabri Bektaş'la beraber baba mesleğimiz olan bu çiftçiliği sürdürmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar maddi manevi bu topraklara bütün gayretlerimizi gösteriyoruz. Ama maddiyi geçtik artık biz bu topraklardan. Manevi olarak toprağı işlerken bir işlem, benimseme gayretimiz var, sevgimiz var.
El...
Sevgiyi göstermezsek zaten bu toprak, bu bitkiler bize karşılığını vermiyor.
Aynen öyle.
Yo, ver. Bu sene çok net bir şekilde gördüm.
Vermediği zaman da maddi olarak da zarar görüyoruz, manevi olarak da ister istemez sıkıntılara giriyoruz. Biz normalde bizim bu iklimsel olarak Nisan aylarında sonunda Mayıs aylarında sürüm zamanı olduğu için ama biz bunu abimle beraber kendimizin bir teknik sistemimiz var. Nedir? Ekim ayında ekinleri biçtikten sonra biz patlatma dediğimiz bir sistem var.
Evet.
Kazaya, bazı bölgelerde patlatma diyorlar.
Hı hı.
Aynen öyle.
Tamam.
Biz harmanımızı kaldırdıktan sonra, ekinlerimizi biçtikten sonra erinmeden motorlarımızla iki, iki araba, iki traktörümüz var.
Gireriz tarlaya.
Abimle beraber. Elinizi öper üç dört tane de olan var. Onlar da çok
<laughs> Allah bağışlasın abi.
<laughs> Allah bağışlasın abi.
bu işlere yatkınlar. Patlatmayı çekeriz. Kışın karını, yağmurunu, iklimin tadını tam şekilde alacak şekilde bahara bir hazırlık.
Evet. Evet. Süpersin abi.
Elinize sağlık.
Elinize kolunuza sağlık.
Bahara bir hazırlık yapıyoruz. Baharında bazı yerlerde erken sürüm, erken otlanma, bazı yerlerde işte talalar tutuyor diye kıvamı olmadan sürümler. Hastalıklara neden oluyor bunlar.
Olur.
Bunlar hastalıklara neden olunca ister istemez bazı hatalar oluşuyor ekinlerde.
Olur.
Biz de bunu engellemek için elimizden geldiği kadar Mayıs'ın sonlarında sürmeye gayret gösteriyoruz.
Hı hı.
Ki toprak tam tavında böyle kül gibi dağılsın. Hani çamur halinde top top olmasın da.
Bitkinin kökü de kaliteli gelişsin toprağın altında.
Yani biraz ekipmanların iyiliğinden, biraz bizim bu işin işçiliğinden.
Yumuşak olsun. Evet. İşçiliğiniz güzel. Evet.
İşi de seviyorsunuz.
İş, tabii ki sevmezsen olmaz bu iş.
Abi sevmezsen olur.
Gözlerini, gözlerinden anlıyorum abi senin.
Tabii yani
<laughs>
Vallahi öyle. İkiniz de.
bu iş olmaz. Bizler otuz santimin altında gaz ayağı kultivatör dediğimiz bölgelere göre otuz santimin altında çekmiyoruz. Toprağın tam hamını, güzel yerini yüzeye çıkarıyoruz ki ekerken terbiz deriz biz köyler arasında, çiftçi arkadaşlarımız bilir. Nemli kısmı.
Hı hı.
Aynen öyle, evet.
Nemli kısmıyla buğdayı birleştirip daha iyi bir verim alabilmek için bu
Evet.
Hızlı bir çıkış, hızlı bir
mücadeleleri veriyoruz.
Evet abi.
başlangıç diyorsun.
Biz normalde taban gübresi yirmi iki kilo verdik.
Telefon.
yirmi yirmi.
Evet abi.
Üzerine Smart dokuz kilo Smart, smart üreyi beş ile dokuz kilo arasında söylediler.
Hı hı. Smart üre var Torosların, aynen. Tamam.
Biz de dokuz kilo verdik.
dokuz kilo verdiniz.
Artı üzerine sulu gübre ve hormon kullandık.
Peki bu sene nasıl görüyorsun abi tarlayı sence? Nasıl bir çalışma var tarlada?
Bu sene başaklar farklı.
Güzel.
Taneler dolgun.
Dolgun.
Yani öyle bir hastalık falan yok.
Hı hı.
Biz de halk dilinde kördiriz, işte süneyenidiriz. Demin de beraber de baktık, öyle bir şeyimiz görükmüyor.
Aynen öyle.
Tanelerin dolgunluğu da çok güzel görüküyor.
Aynen öyle. Abi şimdi bunun kullandığınız gübreyle çok çok alakası var. Bu konuyla teknik bilgiyi Mert Bey zaten size şimdi anlatacak.
Evet. Evet.
Hani taban gübresinden nasıl bir başlangıç süreci yaparsınız? Üst Gübresinde nasıl bir kullanım alışkanlığına başlarsınız? Ondan sonraki süreçlerde ne takip eder?
Burada genel anlamda kullandıkları sıfırdan başlangıçtan her sene aşağı yukarı aynı. Burada bu tarlada özel yirmi dekarlık bir tarladayız şu an. Bu yirmi dekarlık tarlada da Smart Üre'yi kullandıklarını dile getirdiler. Şimdi biz burada özellikle Smart Üre üzerinden bir bilgi vereceğiz kendilerine de. Smart Üre çift enzim inhibitörlü. Şöyle anlatayım size abi. Şimdi normal kullandığınız üreden farkı ne bunun? Bildiğiniz üzere halk arasında azot hani uçucu bizim tabirimle çözünür.
Evet.
Evet.
Normal olarak bir üre attığınızda, özellikle bu kurak ortamda söylüyorum size. Yağış yağmadığı sürece ya da siz sulamanın sürece, şu an kıraç bir alandayız yani sulama pek mümkün değil.
Burada sulama imkanı.
Evet, kıraç.
Kıraç alanda olduğu için ürenin birçoğu halk tabiriyle uçacak, çözünecek. Yağış yağdığında da tabana doğru gidecek. Kayıp söz konusu olacak. Yoğun bir şekilde üreyi normal üreyi kullanırsanız.
Yüzde ellilik bir kayıp olacak hem de.
Kesinlikle abi, kesinlikle bir kayıp olacak. Şimdi biz Toros Tarım'ın Smart üresini burada kullandırdık. Az önce Sabri abim de dedi ki beş ile dokuz kilo arasında öneriyoruz. Sabri abim de dokuz kilo kullandığını söyledi. Dediğim gibi çift enzim inhibitörlü olmasının faydalarından biri çok ağır çözünüyor. Şöyle söyleyeyim. Bunu attıktan sonra bitki gerektiği kadar alacak. Çözünme dediğimiz tabir az olacağından dolayı da yavaş yavaş azot ihtiyacını karşılayacak ve hani o kullanabilir miktar artmış olacak. Bizim dediğimiz hani normal üreyi kullandığındaki o yüzde elli kayıptan bahsettiğimiz çok az bir kayba dönüşecek Smart üre özelinde söylüyorum. Çok iyi yapmışsınız. Şu an böyle gezdiğimizde baktığımızda da hani gerçekten taneleri de az önce başakları açıp inceledik. Dolu. Gerçekten bir iç açıcı şekilde bir doluluk var. Taban gübrelerinde kullandıkları her sezon aşağı yukarı aynen yirmi yirmi olur, D A P olur şeklinde kullanılmış. Daha sonrası hani Sabri abim de dediği gibi hormon ve üst gübrelemeden devam etmiş kendisi. Hani biz burada özellikle Smart Üre'nin farkını gözlemlemek üzere geldik.
Yıllardır bu çiftçiliğin içindeyiz. Ektiğimiz, gördüğümüze göre iki yılda biz bire ekiyoruz bu tarlayı.
Aha.
Bir sene dinlendirmeye bırakıyoruz, bir sene ekiyoruz. Baktığımız zaman da zaten bu sene çok bir kuraklık olduğu durumda, yani çok büyük bir kuraklık oldu.
Evet, kesinlikle çok kurak. Çok büyük bir kuraklık var.
Hiç de bir yağmur yağmadı da diyebiliriz.
Evet, evet, evet.
Öyle oldu abi. Bir de don mevzusu yaşadık.
Ee, köyümüz genelinde de günlerde hasat başladı.
Aynen, bir de donumuz var. Aynen. Evet,
Biçilen yerlerde, hasat edilen yerlerde baktığımız zaman dönüme iki yüz kilo civarı vatandaşlar, komşularımız e, buğday alıyorlar, verim alıyorlar.
evet biz de biz de gözlemlediğimiz o civarda, doğru.
O da kâr mı? Değil.
Evet, bu maliyetler içerisinde ona haklısın. Ona bir şey diyemem.
Kâr değil yani. Şu anda iki yüz kilo hesap ettiğimiz zaman başa baş gelmiyor.
Evet.
Çiftçi çok büyük zarar ediyor.
Evet.
Ama biz işte bu gübreden dolayı bugün görünüyor arkamızda da zaten şu an tarlamız.
Evet.
Verimimiz dönüme dört yüz elli beş yüz kilo civarında düşünüyorum.
Bir tahmin ediyoruz.
Öyle bir tahminimiz var.
Hı hı.
Çok güzel görünüyor zaten.
Evet.
Öyle de bir verim alırsak bizim de yüzümüz gülecek.
Maşallah. Aynen <laughs> inşallah bizim de beklentimiz o yönde.
İnşallah abi, hepimizin beklentimiz de o yani.
Yani demin buraya gelmeden bir tane arkadaşımızla konuştuk, komşumuzla, köylümüzle.
Evet.
üç yüz elli dört yüz dönüm civarı bir şey biçtirmiş, tarla hasat etmiş.
Hı hı.
Verimi söylemeyeyim, söylesem zaten adam şu anda sinir krizleri geçiriyor.
Hadi ya.
Biçer parasını ödemiyor.
<laughs> Hadi ya.
O kadar kötü yani.
Maalesef evet.
Ama biz iyiyiz. Şu an için ben aşağı yukarı
Allah iyiliğinizi arttırsın abi.
Amin.
yirmi gündür falan bu tarlaya da gelmedik.
Amin. Evet.
Evet abi.
En son bir geldik ve nasıl diye baktık. O zaman evet, en son geldiğimizde daha yeşildi.
Beraber nasip oldu o zaman abi, yeni gelişimiz güzel oldu. Aha.
Başaklar tam değildi.
Aha.
Nasıl olur ne olur diye ama şu an görünce de tabii ki yüz olarak nasıl bir temsil ediyoruz ama iç gururu olarak ben yapmış olduğumuz işçilikten ve tarımdan yani şu an memnunum.
<laughs> Eline sağlık abi.
İbrahim abi, İbrahim abi şimdi sana şunu söyleyeyim.
Efendim abi.
Gelecek sene gene bir ekim gerçekleştireceksin, doğru değil mi?
Tabii ki inşallah. Aynen.
Şimdi burada yeni bir gübre öğrenmiş oldum bu sene.
Evet. Biz yenilikçiyiz. Her sene değişik gübreler
Gelecek
Evet, ben onu
deneriz.
sene, gelecek sene Mert Bey anlatsın.
gördüm.
Bu organominerelle alakalı bir düşün.
Aynen, onu da size.
Bak onu bir anlatsın, sebebini anlatsın.
Şimdi şöyle, biz şu an taban gübresi olarak organomineral grubunda özellikle on iki otuz beş grubunu ayrıca bir öneriyoruz. Çünkü şöyle söyleyeyim size, yağış almıyor ve genelde topraklarımız organik madde açısından gerçekten kısır, biraz az.
Evet.
Biraz değil, bayağı az. Normalde üç dört ya da dördün üzerinde olmasını beklediğimiz organik madde miktarı birlerde falan abi. O aradaki farkı sen düşün. Özellikle organomineral grubunu neden önerdiğimizi ben söyleyeyim. Sadece on iki otuz beş özelinde söylemeyeyim. İçerik olarak zengin. Bunun azotu olsun, fosforu olsun veya diğer maddeler olsun. Özellikle organik madde içerdiği için bunun bir kısmı hümik asit, bir kısmı fulvik asit içeriyor bunlarda. Toprağımızı ıslah edecek. Buğdayımızın kök bölgesini havalandıracak. Organik madde ne zaman zengin olursa o zaman bitki topraktaki mineralleri daha iyi alacak. Bu nedenle ne demek oluyor?
Evet.
Dolaylı olarak bitki başağını dolduracak, sağlıklı bir gelişim sunacak. Aynı zamanda hastalıktan zararlandığında dayanıklı hale gelecek. Sen kullandığın ilacı da düşürmüş olacaksın bir dolaylı olarak. Sadece organik madde özel, yani organik madde deyip geçiyoruz ama öyle değil. Organik madde dolaylı olarak bütün bir sisteme etkiliyor. O nedenle tabanda inşallah seneye de beraber oluruz ekim sırasında da.
İnşallah tabii ki.
Diğer sezon için söyleyeyim. Beraber oluruz umarım. Bir organik madde çalışması da yaparız diye beraber düşünelim.
Yapalım tabii ki. Yapalım tabii. Biz önerileri açığız.
Evet, yok abi vallahi göz, gözlerinizden o ışığı <laughs> görüyorum ben abi, vallahi yalan yok.
Yeniliklere açığız. Biz yeniliklere açığız yani. Bizim toprağımız ne kadar mutlu olursa biz o kadar
Aynen
Biz de ona
mutluyuz.
abi.
<laughs> aynen abi.
Ya ben şöyle söyleyeyim, hakikaten şuraya gelip şu sohbet etmek beni çok mutlu ediyor abi.
Öyle tabii ya abi. Sizler de geldiniz, bizleri gururlandırdınız.
Beni mutlu ediyor.
Aynen öyle abi, sağ olun.
Sağ ol abi, estağfurullah, siz biz bir mukabele abi.
Estağfurullah, ne demek.
Yani inşallah her şey hepimizin gönlünce olur.
İnşallah.
Özet olarak ben şunu söyleyeyim. Hakikaten kullandığımız Smart Üre özelinde söylüyorum. Diğer işlemleri her sene aynı yaptığınız için Smart Üre'yi bir farklı yaptığınızı düşünerekten bunu söylüyorum.
Evet.
Gerçekten güzel görünüyor abi.
Güzel.
İnşallah, inşallah hasatta da yine beraber oluruz. Müsait olduğumuzda yanınıza geliriz, beraber oluruz.
İnşallah. İnşallah tabii ki.
Onun da farkını görürüz. Yine seyircilerimize bunu gösteririz ve bu şekilde üretime, sizin gibi değerli insanlarla beraber üretime, halkımıza, ülkemize kazandırmaya devam ederiz diye umuyorum abi.
İnşallah.
Bey'e söz veriyorum.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa son bir ekleyin abi.
Eklemek istediğimiz, toprağına iyi bakan mutlu olur.
Özlü sözünü çok sevdim.
Ben bunu yazarım abi bir yere.
<laughs> Toprağına yok
Yani.
<laughs> Güzel.
abi, vatan toprağıdır. Bu bir katma değerdir.
Tabii ki ya. Aynen.
Hani sen üstünden bir şey alıyorsun ama sadece sen almıyorsun. Bütün vatana
Tabii
Aynen öyle.
kazandırıyorsun bunu.
ki, tabii ki.
Yani
O yüzden aslında bu toprağa iyi bakmak herkesin boynunun borcu diye
aynen aynen.
Tabii ki.
düşünüyorum ben. Gerçekten çünkü bir katma değer üretiyor burada çiftçi. Atatürk de boşuna dememiş. Köylü milletin efendisidir diye.
Aynen.
Aynen öyle.
Sizin burada ürettiğiniz herkesin karnına gidiyor.
Evet.
Hatta Türkiye'nin ekonomisini etkiliyor abi.
Tabii ki,
Tabii.
Çok büyük bir durum.
tabii ki.
O yüzden çok güzel bir iş yapmışsınız. Ben canı gönülden size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ayrıca hepinize teker teker teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Mert Bey size de teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Bizi kırmayıp buraya getirdiğiniz için teşekkür ederim abi sizlere de.
Biz teşekkür ederiz kardeşim. Sağ olun.
Arkadaşlar umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik kalın sağlıcakla.